Gülden Bülbüllere Kitap 1 Bölüm 1. Sen benim her şeyimsin, canımsın candan yakın, unutur sanma sakın, unutmam, unutamam. 9 Aralık 1989. Elhamdülillah. Bir meşayihe gidip nefsini teslim edersen, o senin nefsini zulmetten kurtarır. Tarikatte bütün azalara zikir yaptırmak lazımdır. Geniş zamanlarımızda onunla beraber olalım ki, dar halimizde o bizi bilsin. Her halimizde azimuşşanla beraber olalım. Her halinizde bana sığının diyor. İnsanların iyi günleri olur, dar günleri, hasta günleri olur. Her halimizde biz azimuşşana sığınalım. İyi günlerde de sığınalım, dar günlerde de sığınalım. Sığınmak neyle olur? Sığınmak da zikirle oluyor. Geniş günde sığınınca dar günümüzde o bizi biliyor. Bir genç ile yaşlının hikayesi. Bir kimse uçurumlu bir yerden gidiyormuş. Bir tanesi önceden şarkı söyleyerek geçmiş. İkincisi geçerken çok zikretmiş, salavat getirmiş, tevhid getirmiş, şükretmiş ama uçuruma yuvarlanmış. Ehlüllah'ın bir tanesi sormuş. Ya Rab, her şeye kadirsin. Önce geçen kabadayı bir şekilde geçti. Onu düşürmedin. İkincisini düşürdün demiş. Evvel giden seni hiç zikretmedi ama sonraki sana çok yalvardı. Cenab-ı Hak'tan nida gelmiş. Ey benim kulum! Evvel geçen her ne kadar sana hakir göründüyse de ben onun daima kalbindeydim. Geniş zamanlarında o beni hiç unutmuyor ama diğeri dar yere gelinceye kadar beni hiç hatırlamıyor. Onun için onu düşürdüm diyor. İşte bundan dolayı geniş günlerimizde Allah'a sığınalım. Yani safalı günlerimizde Allah'ı unutmayalım. O gün gelmeden o güne hazırlanalım. Safalı ve iyi günlerimizde Allah'ı unutmayalım.
Ölümü düşünelim. Ölümü düşünmek, dar günlerimizi düşünmektir. İnsana en büyük nasihat ölümü düşünmektir. Cenab-ı Allah buyuruyor: kulum iste vereyim. Ama her isteyene vermez. Hepimizin böyle günü vardır. Her zaman Rabbimizi hatırlayalım. Ölümü düşünelim. Kendimiz için, Müslümanlar için, ihvanlar için her şeyi veriyor. Ama biz yine de maddi şeyleri istemeyelim. Maddiyatı her isteyene vermez. Veren yine Allah. Vermezse hiç kimse mal sahibi olamaz. Ama biz maddi şeyleri istemeyelim. Biz dünyada her şeyi istiyoruz. Maddi isteklerle avlanmayalım. Biz kulluğumuzu yapalım. Emir ve yasaklara uyalım. Veren Allah ne verirse ona uyalım. Şükredelim. Tecelli neyse ona rıza gösterelim. Bizi Müslüman halk etmiş. Maddi istekler istemeyelim. Hak tecelli etmeyince nutka gelmez bir aha. İzni bari olmayınca nutka gelmez bir aha. Hayır ve şer fermanı ve inanmak Müslümanlığın bir parçasıdır. O zaman inancımızı hayra yoralım. Hayır ve şer Allah'tan gelir. Cüzi irademizle şerre yönelmeyelim. Şer istemeyelim. Hayrı isteyelim. Bize şer görünenler hayırlıdır. Biz bilmeyiz. Cenab-ı Hakk'ın şerre rızası yoktur. Hadis-i şerif, sizin için güzel görünen şeyler sizin için çirkin olabilir. Onun için biz hayırlısını isteyelim. Ne gelirse Allah'tan. Hayır da, şer de Allah'tan. Hayır ne? Bizi her yönden mesut eden varlık, sağlık, itibar, insanlardan görmüş olduğumuz kıymet, sıhhat, afiyet, zenginlik. Ticaret sevaptır. Allah'ın emridir. Bütün ticaret yapanlar zengin olmaz. Kimisi az kazanır, kimisi çok kazanır. Kimisi zarar eder. Evet, bunun bir sayı var. Niçin böyle oluyor? Bir beklediği var. 5 kuruşa aldığını 6 kuruşa satarsa 1 kuruş kar eder. Ama 100 lirada 100 lira kar etse kanaat etmez. %100 kazanca bile kanaat etmiyorlar.
İnsanlar kanaat etmiyor. Bir şey haddini geçince haram oluyor. Tahmin ettiği bir şey var. 10 liraya satacağı bir şeyi 15 liraya sattı. İsteyerek değil, pahalı olduğunu bilerek değil. Piyasa değişmiş. Burada veren kim? Cenab-ı Hak. Alan kim? Cenab-ı Hak. İnsanlar zarar ederse zarar ettiren kim? Cenab-ı Hak. Ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi fermanında kar, zarar hepsi var. Hastalık, sağlık hepsi var. Bizim için büyük zarar manevi zarardır. Büyük kârımız amelle olur. Büyük zararımız da isyanla olur. Manevi kârımız, büyük kârımız Allah'a itaatle olur. Allah'a itaatte ölçü yoktur. Zahirde bizim bildiğimiz 5 vakit namazdır. Namazdan başka ibadetler de vardır. Cenab-ı Hak, kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşır buyuruyor. Nafile ibadetlerin de çeşitleri vardır. Herkesin görüşü bir değildir. Çeşitli mezhepler vardır. Şafii mezhebi, Hanefi mezhebi, Hanbeli mezhebi, Maliki mezhepleri gibi. Bunlarda başka ameller eftal olmuş, bizde de başka ameller eftal olmuştur. Şafilerle hocaları, meşayihleri hepsi oradayken toplu yatsı namazı kıldık. Kâmet okuyorlar, sünneti kılmıyorlar. Hemen farzı kılıyorlar. İmam olan hoca efendi de ayağından çorapları çıkarıyor. Halbuki bizde çorapsız namaz kılmak eftal değil. Namaz kıldıktan sonra duayı da yaptılar. Fakat Horasan müftüsü Muhammed Sıddık Efendi şöyle söyledi. Her zaman biz size tabi oluyoruz. Bu sefer de siz bize tabi oldunuz. Duanın evvelinde fazilet var, ahirinde de fazilet var dedi. Biz önce sünnet, farz, son sünnet, vitir vacip kılarız. Onlar ne yaptı? Farzı kılıp dua ettiler. Sonra da tekrar 2 rekat sünnet kıldılar. Ama sünneti herkes kendi kendine kıldı. Başka da dua etmediler. Vitri hiç kılmıyorlar. Yatsıdan ayrı olarak gece namazı olarak vitir kılıyorlar. Şimdi burada farklılıklar var. Bütün ameller seçildikten sonra bir fazilet aranmış. Edille-i şeriye ile aranmış. Kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşır buyuruyor ya Cenab-ı Hak. Büyüklerden birisi şöyle buyuruyor. Savm-ı selatı hac ile sanma biter zahid işin. İnsanı kamil olana lazım olan irfan imiş.
Bu da bir ilimdir. Kalp ilmini bilenler meşayihlerdir. Çünkü onlar kalp ilmi okurlar. Cenab-ı Hak bizi inanmış olarak göndermişse bize kar ve zararı bildirmiş. Manevi kârımız itaat, zarar ise Allah'a isyan etmektir. Fakat isyan edenler müsavi değiller. İtaat edenler de müsavi değiller. İtaat edenler müsavi olsalar bile birisi daha makbul oluyor. Diğerininki o kadar olmaz. İlim, amel, ihlas ile itaatler tamam oluyor. İlim Allah'ı bilmektir. Amel bildiğini işlemektir. İhlas, ilmini de amelini de Allah'tan bilmektir. Bu ilmi Allah verdi. Bu ameli Allah verdi. Cenab-ı Hak fırsat verdi. Kuvvet ve gayret verdi. Onun verdiği güçle ben bu ameli işledim. İşte ihlas budur. Esas ihlasın anlamı ise ben yapamadım, işleyemedim, bilemedim demektir. Onun için itaatın makbul olanı yaptığıyla övünmeyendir. Yapamadım zannedendir. Diğeri de itaat işlemiştir ama makbul olanı yapamadım diye düşünüyor. Onun için Cenab-ı Hak amelimizi, ibadetimizi rızası dahilinde istiyor. Benim ilmim yok diye üzülmeyin. İlim Allah'ı bilmektir. Herkes bildiğinin alimidir. İlmimiz inancımızdan. Herkes bildiği ile amel ederse biz bilmediklerini ona öğretiriz buyuruyor. Burada bilmediklerini biz ona öğretiriz diyen Cenab-ı Hak insanlara ilhamı kalbinden doğuruyor. Hoca ilmi, medrese ilmi de inkar edilemez. Hoca ve medrese ilmiyle de tasavvuf bulunmuştur. Fazilet var. Amellerin makbulleri, amellerin kıymetlileri bunlarla bilinmiştir. Bir zahir ulema kendi bildiğiyle kalırsa, ilimden, amelden dolayı bir kamile kendini teslim etmezse, bir kamil insan bulamazsa, onun ilminden, amelinden ledunni doğmaz. İlmi olsa bile eğer bir kamile teslim olmazsa, ilmi yüksek de olsa ondan ledunni doğmaz. Çünkü söz ile bir kalbe doğmaz ledunni, bütün azaların dil olmayınca, nefsi emmarenin bilinmez fendi, gönül şehri bahrı Nil olmayınca. Her kalbe ledunni doğmaz. Bütün azaların dil olacak. Evet, bütün azaları yasaklardan korumalıdır zahirde. Ama maneviyatta, tarikatta anlamı bu değildir. Bütün azalara zikir yaptıracaksın. Bütün azalar denilince vücudunda kılların dahi zikir yapacak.
Çok zikredin diye Cenab-ı Allah'ın bir emri var. Rakam vermiyor. Çok zikredin diyor. Bunu tasavvuf alimi nasıl izah ediyor? Diyor ki, zikren kesira. Bunun manası ancak müttehide olana tecelli eder. Bir de kesirin manası tecelli etmez. Kesir demek rakam yok demek. Sabahtan akşama kadar zikretmek demek. Mübtedi irade sahibi bunda rakam var. Kelam-ı kibarda buyurulmuş ki, özün bir pire teslim et, müdavim ol kapısında. Meşayihten murat şahım, mürebbi kamil olmaktır. Mürebbi kamil, mürşid, en üstün terbiye edici demek. Hem mürebbidir. Onu bir yetiştiren var ama kendiliğinden yetişmemiş. Mevlana'yı o kadar ilmiyle bir yetiştiren var. Eğer kendiliğinden yetişmiş olsaydı Abdurrahman Cami Hazretleri o kadar ilmiyle yetiştirirdi. Nice abidler amelleri ile kendilerini yetiştirirlerdi. Yetiştirememiş bunlar. Yarıda kalmış. Mutu kable ente mutu sırrına mazhar olamamışlardır. Yani ölmeden önce ölünüz. Mürebbi olmak kimdedir? Mutu kable ente mutu sırrına mazhar olmaktır. Mutu kable ente mutu sırrına ermemişse bir insan yetişmemiştir. Yetiştirici değildir. Mutu kable ente mutu sırrına kimler mazhar olur? Ancak rabıta sahipleri mazhar olur. Yani kamil, mükemmel mürşidi kendisine hakikat aynası yaparsa, Evliyaullah hakikat aynasıdır, hak aynasıdır, orada kendisini bilir. Aynada kendi eksikliklerini görür ve tamamlar. Başka yerde tamamlayamaz. Bu denli ilme malik iken iblis, Adem'in ilmin bilmedi o telbis. Bu kadar ilmiyle imansız gitmiş. Öyleyse insan bir hakikat aynasının karşısına geçecek ki noksanını bilsin. Zaten Cenab-ı Hak bizi noksan yaratmış ama biz noksanımızı bilemiyoruz. Kişi noksanını bilmek gibi irfan olamaz ama sen arif olabilmek için noksanını bileceksin. Noksanını bilemiyorsan sen kendini çok maharetli, hünerli, marifetli biliyorsun. Noksanını nasıl bileceksin? Hakikat aynasının karşısına geçersen, yani bir rabıta sahibi olursan, bakın kelamlarda ne buyuruluyor?
Çok muhbire vardım, haber almadım. Kanden gelip gideceğim bilmedim. Hergiz bundan eşet bir dert görmedim. Çok habercilere gittim de onlardan kıymetli bir söz alamadım. Nereden geldiğimi onlar bana bildiremediler. Nereye gideceğimi de söyleyemediler. Nereden gelip nereye gideceğimizi bilememek ise benim için bundan daha büyük bir dert, bundan daha büyük bir ihtilaf olamaz. Bakın ne buyurdu? Rabıtamda Hazreti Pir'e dedim ey Samiya, geldiğim bilmem niçindir bu dünyadan garaz. Rabıta yapmış, hakikat aynasının karşısına geçmiş, bu dünya niye geldiğini bilmiş ama nasıl bilmiş? Bak. Hep zuhurat pirimdir yazdığım akmaliye. Dedi ikmali meratibdir bu süfladan garez. Akmaliye sözler demek. Anasır ziddiyet var sende. Çok muhalif olan dört madde var. Sen bu dört muhalif maddeyi çevirdin, tebdil ettinse işte o zaman sen nereden geldiğini de bildin, nereye gideceğini de bilirsin. Bu gelmek gitmek sadece doğmak ölmek değil efendiler. Zaten herkes doğuyor, ölüyor. Bu herkesin gördüğü, bildiği bir şey. Bu gelmek, gitmek bizim burhanımız. Burhan kurtuluş. Nereden gelmiş, niye gelmiş, nereye gidecek bilmektir. Bunu herkes bilemez. Ancak bunu bildiren meşayihtir. Bildirmekten maksat seni ulaştırıyor. Senin ruhun çok yüksek, ulvi bir makamdan geldi. Fakat o yüksek, o ulvi makama sen çıkamıyorsun, gidemiyorsun. Ancak seni götüren kim oluyor? Meşayihin oluyor. Canım kurban olsun Resulullah'a, bizi kabul etti âli dergaha, emreyledi Şeyhim Muhammed Şah'a, çıkarttı zulmetten balaya bizi. Bala nedir? Yüksek demek. Zulmet bu dünya, zemin. Zulmet bu dünyadadır. Anasır ziddiyetimizi çevirmedikse zulmetteyiz. Noksan sıfatlarımızı çevirmedikse cesedimiz de zulmettedir. Cesedimiz de nefsimizin, vücudumuzun zindanı. Bu ruhu zindandan kurtarmak lazımdır. Nasıl kurtaracağız?
Bir meşayihe gider, nefsini teslim edersen o senin ruhunu nefsinden kurtarır. Bunun için insandan bir kimsede sultani cisim meydana gelirse onun sadece kalbi zikretmiyor. Bütün azaları zikrediyor. Onun vücudundaki bütün kılları zikrediyor. Bir de eğer onda kalp alemi açılıyorsa, kalp alemi açılınca kalbin hakikatinde bütün mükevvematta halkiyeti Cenab-ı Allah'ın hakikati var o kalpte. Bütün nebatatın büyümesi gibi onların hepsi bir vücut gösteriyorlar. Onlar harekete geliyorlar, canlanıyorlar. Onlar canlandıkça bu sefer bir nefeste bütün kainatın nefesi kadar zikreden bir evliyaullah. Ne ile? Manevi büyüklük ile, kalbinin açılması ile. Bir insanın kalbi açılırsa büyük varlık oluyor. Bu insanın Cenab-ı Hak arşe kürse hiçbir yere sığmam ben, mümin kulumun kalbine sığarım diyor. Onun için kalp beyti celildir. Bütün insanların mı? Haşa, bazı insanların. Gafil olan insanların kalbi nedir? Onların kalbi de affedersiniz bir mezbeleliktir. Pistir. Onların kalbi pistir. Ama Allah'ı zikreden kalp temizdir. Allah'ı zikreden kalp büyüktür. Allah'ı zikreden kalp geniştir. Ne kadar büyük, ne kadar geniş. Akıllar onu idrak edemiyor. Ama ne kadar dar, ne kadar pis, dar dediğimizden de daha dar, tahmin ettiğimizden daha pis, affedersiniz. Niye? Çünkü bak Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Peygamber Efendimiz hadisinde ne buyuruyor? Gönlünüzde neyi beslerseniz mabudunuz odur. Mabut puttur. Bir insan putperest olursa bundan daha pis bir şey olur mu? Ondan daha habis bir kimse olur mu? Ama kelamda ey taharetten habersiz rabıta bilmez habis. Tahareti olmayanın cesedi temiz olmadığı gibi rabıtası olmayanın da kalbi temiz olmaz. Çünkü rabıta kalpten her şeyi atar, çıkartır. Rabıta olmazsa o kalpte çok şeyler var. Onlar masiva ile kirlenmiştir, paslanmıştır, mülevves olmuştur.